Dilinde ben de var.
Güzel. Mühür var mı?
Ben var. Ta ileri tarafta var. Çok açtığı zaman görebilirsin.
Bakalım bakalım. Dur lan. Dur.
Var mı?
Oo.
Bırak bırak. Ben var.
Mühür var lan.
Yani o şey de köpeği yetiştirme ve karakterinden kaynaklı oluyor da kurtçuluk. Arkadaşlar köpek 1 yaşına, 1,5 yaşına kadar falan hiç ezilmeden büyürse gerçekten çok özgüvenli oluyor. Yani bununla da çoğu kez biz karşılaştık. Çoğu kez de yaşadık. Yani köpek bir kere yavruyken ya da tam gelişme çağında herhangi bir köpekten darbe falan yediği zaman o köpek bir daha yılıyor, korkuyor yani. Ama ben bu zamana kadar bu köpeğe hiçbir köpeğe ezdirmedim. Hani böyle genelde diğer yayılıma giden köpekler olmadığı zaman bu şekilde salıyoruz. Yoksa aksi takdirde diğer köpekler olduğu zaman hani şu anda bir 14 aylık falan ama hani şu anda bir şey olmaz ama yine de 2 yaşına kadar falan böyle hiçbir köpeğe ezdirmeden yine böyle büyüteceğiz. Hiçbir köpekle çiftleştirmeyeceğiz. Gelişimi tamamen tamamladıktan sonra. Daha tam manasıyla karakteri oturmadı. Aklında hep oyun var. Normalde yanında bir tane eşi vardı. Dişi. Onu oyunculuğa başlayan bir tane abimize hediye olarak verdik. Gel Ezel. Gel oğlum gel.